Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java dersimizde random sınıfının kullanımından bahsedeceğim. Random sınıfımız ne işimize yarıyor? Bize rastgele bir sayı üretmemize izin veriyor. Size örnek vereyim, bir rastgele bir sayı gerekiyorsa bunu random sınıfıyla yapabiliyorsunuz. Bunu çağırdığımız zaman direkt gördüğünüz gibi import ile random sınıfını dahil etmiş oldu. Buraya geldim, veri diye bir değişken oluşturmak istediğimi söylüyorum. New operatörüyle random sınıfını yeniden çağırmasını istiyorum. Bundan sonra buradan gelen değişkene bir değeri, daha doğrusu bir değişkene atamak istiyorum. Sayı diye bir değişken oluşturdum. Veri nokta int diye, yani next int ile bizim sayımızı bu şekilde oluşturduk. Bunu ekrana yazdırmak için de yine system out kullanarak sayı değişkenimi ekrana yazdırırsam sonuca bakalım. Sayfamızı çalıştırdık. Gördüğünüz gibi rakamımız geldi. Bir daha çalıştırıyorum. Bu şekilde rastgele sayılar geliyor. Eksi ile artı arasında bayağı kalabalık bir sayı geliyor. Ama ben bunu istemiyorum. Bunun 0 ile 10 arasında gidip gelmesini istiyorum. O zaman burada next int'in içerisinde 10 yazarsam ne oluyor bakalım. Sayfamızı çalıştırdık. 1 çıktı. Buradaki çıkacak sonuç şu. 0 dahil 9'a kadar 10 tane farklı rakam çıkacak ama 10 asla çıkmayacak. Bunu ne kadar çalıştırsam çalıştırayım. 0 çıkacak ama 10 çıkmayacak. Yani 0 dahil 9'a kadar rakamları çıkartacak. 10 çıkmasını istiyorsam da parantezin dışına artı 1 eklersem artık 1 ile 10 arasında rakam çıkacak. Gördüğünüz gibi 10'a kadar gidiyor. Bunu daha iyi görebilmek için bir tane for döngüsü oluşturalım. Döngümüzde başlangıç değerimiz int olsun ve başla diye bir değişkenimiz var. Başla küçükse 10'dan başlayı artırmasını istiyorum. Üstü parantezlerimiz arasına şunları eklersek sorun kalmayacak. Şuraya geldim. Bunu eklediğimiz zaman sayfamızı yeniledim. Gördüğünüz gibi alt alta sıraladı. 0'dan 9'a kadar 10'a kadar gitmesini gördüğünüz gibi burası 10 oldu. 1 ile 10 arasında 10 tane rakam getiriyor. Burasının belli bir sayılar arasında kalmasını istedim. Örnek vereyim, burası 5 ile 10 arasında kalmasını istersem burayı 5, burayı da 6 yapmam lazım. Çünkü 0'dan 5'e kadar burada rakam üretecek. Üstüne 5 ekleyecek. Sayfamızı yeniledim. Gördüğünüz gibi 5 ile 10 arasında rakamları bize getiriyor. 10'un üstüne çıkmıyor. 5'in de altına asla inmeyecek. Ne kadar yenilersem yenileyim 5 ile 10 arasında rakamlar üretmeye devam edecek.
Bunu belli bir sayı arasında tutabiliyorsunuz. Bunu sayı olarak şöyle de yapabilirsiniz bu arada. Double olarak da alabilirsiniz. Şurayı da tabii ki next double yapmamız gerekiyor. Sayfamızı çağırdığımız zaman gördüğünüz gibi küsuratlı rakamlarımız geldi. Double olarak bize sayı üretmeye devam ediyor. Sayfamızı yenilesek yine gördüğünüz gibi 5 nokta küsuratlı ve 10 nokta küsuratlı rakamlar üretmeye devam ediyor. Sürekli bunları üretecek. Bunu dediğim gibi isterseniz integer, isterseniz double olarak üretebilirsiniz. Buraya geldiğim zaman bizim şurayı da int yapmamız gerekiyor. Sayfamızı çalıştırırsak 5 ile 10 arasında rastgele sayı üretmemizi sağlıyor. Bunları yani rastgele sayıyı da bu şekilde üretebiliyoruz. Bunu dediğim gibi çağırdığımız zaman random sınıfını dahil ediyor. W3 School adresinde matematik metotları var. Onları görmedik. Daha onları anlatmayacağım zaten. Bir de bunun matematik olarak kullanımı var. O ayrı bir konu. Geeks for Geeks sitesinde de random sınıfının kullanımından bahsediyor. Burada gördüğünüz gibi integer değerinde, double değerinde veya da boolean değerinde de çıktılar üretebiliyorsunuz. Burada yerel saatle alakalı bir sistem oluşturuyor. Gördüğünüz gibi burada da boolean türünde bir sonuç da döndürebiliyorsunuz. Next int ile boolean da alabiliyorsunuz. Burada Mert Topu sitesinde de yine aynı şekilde random sınıfını kullanımından bahsediyor. Bu şekilde bunları alabiliyorsunuz. Ve son olarak da Java'nın kendi sitesine gidecek olursak şuraya gelip random dediğimiz zaman Java util random sınıfında paketin nasıl çalıştığından bahsediyor. Random sınıfımızın özelliklerinden falan bahsediyor. Burada hangilerini nasıl alacağımızdan, sonuçlarından bahsediyor. Bunları inceleyebilirsiniz. Burada hangi türleri, neleri aldığımızı söylüyor. Bu şekilde sayılar üretebiliyorsunuz. Yani rastgele sayılar üretebilirsiniz. Random sınıfının kullanımı bu şekilde, yani rastgele sayı üretmenizi sağlayan bir özellik. Random sınıfımızda bu şekilde kullanmaya gördük. Bununla alakalı örnekler de yapacağımız için bunu hızlıca göstermek istedim. Bunu daha detaylı kullanımından ilerleyen bölümde de bahsedeceğim. Şimdilik buraları kısa tutuyorum. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.